Sizce gerçeklik nedir ve onu değiştirmek mümkün müdür? Cevaplamak için hem gerçekliğin doğasını hem de zihin ve madde arasındaki bağlantıyı doğru anlamak gerekiyor. Biliyorsunuz kuantum fiziği atom altı dünya ile ilgileniyor. Bu dünyada göremediğimiz birçok yoğun enerji frekansı dizilimleri mevcut. Peki bu ne demek? Bu sonsuz sayıda olasılığın birbirleriyle bağlantılı olması demek. Atom altı dünyada, yani kuantum seviyesinde maddenin durumunu, görünümünü, davranışını bizim, yani gözlemcinin etkisi belirliyor demek. Bizler sonsuz sayıda ve hali hazırda var olan bu potansiyel gerçeklikleri sadece dikkatimizi yönelterek fiziksel alanda var edebiliriz demek. Yani gelecekte yaşamayı hayal ettiğimiz bir olay varsa bu hali hazırda potansiyel olarak kendi alanımızda bulunduğu için zaten biz onu hayal edebiliyoruz. Şimdi asıl soru şu. Gerçekliğinizi bir şekilde kazanmış olduğunuz kabuller, yargılar, kısıtlayıcı inançlar doğrultusunda mı şekillendireceksiniz? Yoksa özgürce sil baştan kendiniz mi tasarlayacaksınız? Tercihiniz özgürlükten yanaysa sizleri Silva Zihin Eğitim Metodu'na davet ediyorum. Çünkü artık vakti gelmiş demektir.